Merhaba miniğim. Sihirli Kitaplar Ülkesi'ne hoş geldin. Ben Sihirli Kitaplar Ülkesi Perisi. Konuşan kitapların heyecan dolu dünyasını benimle keşfetmeye hazır mısın? Konuşan kitaplar bakalım bugün bize neler anlatacak. Hadi gidelim. Paylaşmak güzeldir. Leyla ve Esra aynı sınıfta okuyormuş. Sıra arkadaşı olmalarına rağmen birbirlerini çok az tanıyorlarmış. Leyla konuşmayı çok sevmeyen bir çocukmuş. Leyla bazen kitabını, kalemini ya da silgisini okula getirmeyi unuturmuş. Esra, Leyla'nın okul eşyalarını unuttuğunu fark edince kendi eşyalarını onunla paylaşırmış. Bir gün Leyla, Esra'nın öğle yemeği getirmediğini fark etmiş. Esra yemek saati bitene kadar bir köşede oturup kitap okumuş. Leyla bu durumun nedenini çok merak etmiş. Ama arkadaşına hiçbir şey sormamış. Ertesi gün yine aynı durum yaşanmış. Leyla,
Esra, öğle yemeği getirmedin mi?
Diye sormuş. Esra bir süre sessiz kalmış.
Aa, annem bu aralar çok hasta. Kahvaltıyı ve akşam yemeğini babam hazırlıyor. Ama öğle yemeği hazırlamaya vakti olmuyor,
demiş. Leyla duyduklarına çok üzülmüş. Esra'nın elini tutmuş ve
"Sen eşyalarını her zaman benimle paylaştın. Şimdi sıra bende. Bundan sonra ben de yemeğimi seninle paylaşacağım,"
demiş. Esra arkadaşının davranışı karşısında çok duygulanmış. Leyla'ya sarılıp
"Yemeğini benimle paylaştığın için çok teşekkür ederim. Öğlenleri çok acıkıyordum," <laughs>
demiş.
O günden sonra Leyla iki kişilik öğle yemeği getirmeye başlamış. Yemek sırasında çok eğleniyorlarmış. İki arkadaş artık hem yemeklerini paylaşıyor hem de çok güzel sohbetler ediyorlarmış. Paylaşmak çok güzel bir duyguymuş.